Sınav günü geldi çattı. Şimdi işte artık not almaya gerçekten başlayın. Diyelim ki sınavınız saat üçte başlayacak. Siz mutlaka iki buçukta sınavınızın yapılacağı yerde malzemelerinizle beraber hazır olun. Mutlaka erken gidin. Erken gitmekte fayda var. Heyecanınızı yenersiniz. Öğretmeninizle bir gene görüşmüş olursunuz. Gibi gibi kolaylıkları var. Mümkünse bir beyaz önlük giyin, atölye önlüğü giyin. Çünkü değerlendirme formunda bu var. Biz sınava girecek kişilere değerlendirme formunu da gönderiyoruz WhatsApp'tan. Diyoruz ki siz bu değerlendirme ölçeğindeki bilgilerden değerlendirileceksiniz. İşte önlük giymek iki puan ama iki puan da iki puan veya beş puan. iki puan da beş puan da puandır yani. Tam böyle işte elli elli beş alacak olursunuz. O notunun sadece önlük giydiğiniz için bile bir tık yükselebilir. Çünkü atölye çalışmalarında önlük isteniyor.